Bizim atölyede başladılar adamlar. Daha dün bir arabaya taktılar, nasıl oldular geldiler. Şoförleri var ya,
Ulaşımda vatandaşla içli dışlı olduğumuz için kendimizi koruma amaçlı şeffaf koruma kabini yaptırdık. Emeğe geçen herkese de teşekkür ediyoruz. Başta Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a çok teşekkür ediyoruz.
Günlük yüzlerce kişiyle muhatap olduğumuz için belediyemiz şeffaf kabin uygulamasını garajımıza getirdi ve çok güzel oldu. Tabii dışarıdan gelecek önlem, bizden dışarıya gidecek zararlı, bu nefes alıp vermede gidecek mikropların gitmemesini sağladı. Ve bunun için belediye personeli olarak belediyemize büyük şükranlarımızı iletiyorum.